MasterChef'te eleme heyecanı. Yarışmacılardan Ayşe, Beril, Nevzat, Kaan, Erim, Hakan, Akın yarışmaya veda etmemek için mücadele ettiler. İlk turda şefler yarışmacılardan üzüm ile yaratıcılık tabakları çıkarmalarını istediler. Bu etapta kimi yarışmacı balıkla, kimi yarışmacı etle, kimi yarışmacı ise ciğerle yaratıcılık tabakları çıkardılar. Bu etapta şeflerin övgü dolu sözleri arasında en iyi tabağı yaparak potadan ilk çıkan isim Ayşe oldu. Ayşe duygularını dile getirirken aslında benim tabaklarım böyle. Geçtiğimiz hafta kötü bir hafta geçirdim. Daha çok çalışacağım. Sizden de masterclass alacağım için çok heyecanlıyım. Kendisini çalıştıran Onur'a da ayrıca teşekkür ederek potadan çıkan ilk isim oldu. İkinci isim Akın olurken üçüncü isim de Kaan oldu. Geriye kalan Hakan, Beril, Nevzat ve Erim ikinci turda Danilo Şef'in tarifi makarna ile yeniden tezgah başına geçtiler. Yapılan tadım aşamasından sonra sona kalan Erim ve Beril arasından izleyicinin pek de sevemediği Beril, MasterChef hayallerine veda eden isim oldu.